Çok başarı kazandım ben. Çok başarılıyım bu konuda.
Willy dayı, Willy dayı. Gerçekleri görmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Bir şeyler yapmalıyız. Hem de olabildiğince çabuk.
Aklım karıştı. Ben biraz uyuyacağım.
Bak bir teklifim var. Dinlemek ister misin?
Gözlerim kapalı bak. Uyuyorum. Görmüyor musun?
Bize taşınmak istemez misin? Helen, çocuklar, sen, ben birlikte otururuz. Hem biliyorsun arkada küçük bir odamız da var. Biz de daha rahat edersin. Ne dersin?
İkinci önerin ne peki?
Niye birincisini beğenmedin mi?
İkincisi kadar beğenmedim.
Daha ikincisini söylemedim ki.
Eminim birincisinden daha iyidir. Birinciyi unut.
Neden?
Çocukları sevmem ben. Çok gürültü yaparlar. Hem geçenlerde seninki tenis raketiyle kafama vurdu benim.
Ama çocuklara 2 saat varyeteden bahsetmişsin. Keyfinden de yanına yaklaşılmıyormuş.
Ne yapayım? Bahsetmesem sürekli kafama vuracaktı tenis raketini. Bak, çocukları başka bir yere gönder, düşüneyim.
Ben biliyorum aslında neden bizimle beraber oturmak istemediğini. Sırf El Louis çocuklarıyla beraber oturuyor diye. Sen özgürlüğünü, bağımsızlığını kanıtlamak istiyorsun.
Hadi şu ikinci önerini söyle.
Peki. Bak, yalnız duyunca hemen sinirlenme. Çünkü insanın ilk duyuşta sinirleneceği kadar kötü bir şey değil.
Hadi söyle şunu.
New Jersey'de bir artistler yurdu var.
İnsan ilk duyuşta sinirleneceğinden bile kötü bir şey.
Ya olur mu? Ben geçen pazar gittim, kendi gözlerimle gördüm. Bu kadar güzel olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi.
Gittin gördün demek. Vay terbiyesiz. Daha sizde kalmam dememi bile bekleyemedin öyle mi?
Canım gittim gördüm, adamlarla anlaşma yapmadım ki.
New Jersey'de ihtiyar artistler yurdu. 10 yılda benim için yapabildiğin tek angajman bu demek.
Yurt bir göl kenarında Willy dayı. 5 hektar genişliğinde kocaman bir arazi. Evde modernize edilmiş kocaman bir çiftlik evi. Bir de verandası var, bir görsen.
Bir de veranda. Tabii, tabii. Sen beni New Jersey'de bir verandada oturtmak istiyorsun. Bütün bunları senin aklına o sokuyor değil mi?
Canım bütün gün verandada oturmak zorunda değilsin ki. Hem bir sürü gösteriler düzenleniyor orada hafta sonları. Cuma ve cumartesi günleri tiyatro gecesi yapılıyor. Bir sürü yaşlı artist de var. Daha ne istiyorsun?
Ne için New Jersey? New Jersey'den nefret ederim ben. Hiç sevmem. Zaten o New York'u New Jersey'ye bağlayan köprüye bile karşıydım ben.
Ya bak biliyor musun Willy dayı, oraya gidince o kadar çok şaşırdım ki. Eskiden tanıdığım bir sürü yaşlı artiste rastladım. Halbuki ben hepsini öldüler zannediyordum.
Hı, İltifata bak. Aman. Bataklığın ortasında unutulmuş insanlarla dolu bir yer.
Hiç de unutulmuş değil. Çok da iyi bakılıyorlar, emin ol Willy dayı. Bak orada bir gün geçir. Eğer hoşuna gitmezse bize taşınırız.
Ne? Ne? İki ucu boklu değnek. Bir tarafta tenis raketi, bir tarafta New Jersey.
Rahatladım.
Peki ya sen?
Nasıl ben?
Yani seni bir daha göremeyecek miyim?
Ne münasebet Billy dayı. Tabii ki göreceksin. Elimden geldiği kadar sık sık senin ziyaretine geleceğim. Yoksa gelmez miyim sandın?
Yok canım, insan mecbur kalmadıkça New Jersey'ye gitmez de. <laughs>
Olur mu öyle şey Billy dayı? Her hafta sonu senin ziyaretine gelirim. Sana varyete getiririm. Helen'le çocukları da getiririm.
Bırak onlar evde otursun. Boşuna mı kabul ettik ihtiyar artistler yurduna?
Biliyor musun Billy dayı? İlk kez yeğenin olduğumu hissediyorum. Hep bir artist ajanına davranır gibi davrandım bana. Ama şimdi aramızda yepyeni bir ilişki sezinliyorum.
İnşallah bu ilişki daha iyi ilerler.
15 yıl hep bu anı bekledim durdum dayı. Ama hiç böylesine bir yaklaşımımız olmamıştı.
Şimdi bir de sarılıp öptüm mü bütün planlar ayvayı yedi demek.
Yok yok, sözümüz söz. Yalnız senden bir ricam daha olacak, yapar mısın?
Garanti Kızılhaç yararınadır.
Bir kişi yararına diyebiliriz.
Hadi söyle.
Louis geçmiş olsuna gelmek istiyor.
İlle de beni öldürmek istiyorsan puro getir bari, puro!
Ama çok üzgün o günden beri.
Ben de çok hastayım o günden beri.
Anlamazlıktan gelme bak, adamcağız günde iki defa benim büroya telefon ediyor. Senin sağlığını merak ediyor.
Bugün her zamankinden daha çok hastayım işte.
Bak onun da sağlığı hiç iyi değil. Şeker hastalığı varmış. Gözleri de gitgide bozuluyormuş.
Yüzüme tükürecek kadar iyi görüyor.
Sen hastaneye yattıktan sonra 3,5 kilo vermiş adamcağız. Ben bu çiçekleri, şekerleri sana kim gönderiyor zannediyorsun? Hepsini kapı dışarı atacağını bildiğimden her gün ayrı isimde yolluyor adam.
Kim? Bunları o mu gönderdi? At hepsini dışarı be! At, at!
Bak Billy dayı, bak Billy dayı, bugüne kadar senden kişisel olarak hiçbir ricada bulunmadım.
At hepsini dışarı.
Ama bu sefer çok önemli. Senin için de, benim için de, El Louis için de. Bak oturmayacak bile. Yukarı çıkıp bir merhaba diyecek, hepsi o kadar.
Yalnız bir merhaba.
Evet, tek bir merhaba.
Bak, bak. Yine beni parmağıyla dürterse düşer ölürüm. Ölürüm. Bu da cinayet demektir. <laughs>
Huysuzluk etme Billy ya, bir kere dene.
Tamam canım, tamam. İlle de beni görmek istiyorsa ben ona engel olamam. Ama ben ona merhaba der miyim orasını bilemem. Çünkü yanıma geldiğinde uyuyor olabilirim.
Biliyordum. Benim hatırımı kırmayacağını biliyordum. Adamcağız çok sevinecek bu işe.
Hey hey hey. Niye telefon açıyorsun? Yani bir gelip merhaba diyecek diye buradan New Jersey'ye telefon parasını ben niye ödüyorum?
Korkma, ben öderim. Alo? Ha, özür dilerim hanımefendi. Acaba resepsiyondaki çocuğa söyler misiniz? Mr. Louis'i Mr. Clark'ın odasına yukarıya yollasın. Ha, teşekkür ederim.
Kim? O burada mı o? Aşağıda mı?
Peki diyeceğini biliyordum. Onun için beraber gelmiştik. Aşağıda bekliyordu.
Oo, şuna bak be! Önce beni düşkünler evine yerleştir. Sonra o zibidiyi bana sormadan buraya getir. Ondan sonra yukarı getirebilir miyim diyorsun. İyi be!
Bak senden tek bir ricam daha var. Ondan sonra ağzımı bir daha açmayacağım. El Louis'e iyi davranacağına söz ver.
İyi davranmak ne kelime? Meftun edeceğim kendisini. Vasiyetnamemde de seni ona bırakacağım.
Ne yapıyorsun? Ayağa kalkmak yok biliyorsun.
Niye? Beni hasta gibi yatakta görme zevkini ona tattırır mıyım ben be? Koltukta oturacağım ve ondan daha sağlıklı görüneceğim.
İyi de doktor yasak etti ayağa kalkmanı.
Eğer Al Lewis Willie Clark'tan özür dilemeye geliyorsa bu ayağa kalkıp bir kriz daha geçirmeye değer. Üstüme bir şey ver benim.
Tamam ama yavaş ol, dikkatli ol.
Şu sandalyeyi de geriye çek. Ne kadar yol yürürsek kârdır hergele.
Al, yiyecek misin?
Bunu değil, bunu değil. Ceketimi ver. Resmi bir iş bu. Özür dilemeye geliyor herif.
Özür dilemeye falan gelmiyor. Sadece bir merhaba diyecek, hepsi o kadar.
Bak, bak söyle ona. Eğer özür dilemezse düşer ölürüm. Düşer ölürüm.
Bir daha bir işinize karışırsam ne olayım?
Oh, şimdiden kendimi iyi hissetmeye başladım. Şu sandalyeyi geriye çek. İyice geriye, iyice.
Ne bileyim ben. Bir daha sizi bir araya getirebilirim diye düşünmüştüm.
Aslında yağmur yağsa daha iyi olur. Sudan çıkmış sıçan gibi karşımda titreyerek özür dileyişini düşünebiliyor musun? İşte beklediğim an geldi. Sırf bu anı yaşamak için bile hasta olmaya değerdi. Hadi bakalım. Bir daha çal. Buyursunlar.
O uyuyor mu? Ben sonra geleyim.
Yok canım, biraz kestiriyor. Şapkanızı alayım mı?
Teşekkür ederim, kalsın.
Billy dayı, bak misafir geldi.
Hı? Ne? Kim? Ne?
Bak kim geldi seni ziyarete.
Kim? Gözlüklerim yok, göremiyorum. Kimmiş?
Benim Willy, El Louis.
El? Hangi El? Şöyle yaklaş bakayım.
Yaklaş yaklaş, çekinme. Ha, şu Eloise.
Rahatsız etmek istemezdim Veli. Biliyorum, dinlenmen lazım.
Ben de şimdi bu pop'tan, Meyves'ten gelen telgrafları okuyordum.
Ya öyle mi? Sevindim. Oo, pek güzel olmuş çiçekler.
Ben de şimdi hepsini attırıyordum. Kokusuna tahammül edemiyorum. Birileri gönderiyor işte çiçekler, ucuz şekerlemeler. Tabii onlar iyi niyetle gönderiyor.
Şüphesiz. Ben şöyle bir bakayım demiştim nasılsın diye. Şöyle bir merhaba diyeyim dedim. Merhaba. Allah'a ısmarladık.
Hey hey hey, dur! Benim uykudan önce biraz daha vaktim var. Gel şöyle otur da konuş benimle.
Doktorun bir şey demeyeceğinden emin misin?
Senin bana merhabadan başka söyleyecek şeylerin olduğuna eminim. Çay içer misin?
Memnuniyetle.
Mutfakta git kendine pişir.
İsterseniz ben aşağıdan size söyleyeyim. Şimdi telefonla istersek 2 saatten gelmez.
Gidiyor musun? Yani evin bana söyleyeceklerini dinlemeyecek misin?
Gerek yok canım, 10 dakikaya kadar dönerim. Tekrar görüştüğümüze memnun oldum Mr. Louis. Hep beraber görüştüğümüze sevindim.
İyi bir delikanlı.
Dünyanın en iyi delikanlısı. Gerçi biraz aklı kıt ama <laughs> yine de çok iyi bir çocuk.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ne gibi bir şeye ihtiyacın var?
Kitap, gazete filan.
Yok canım, benim başımı kaşımaya vaktim yok. Hayranlarımdan gelen mektupları cevaplandırıyorum.
Hayranlarından mektup mu alıyorsun?
Sen almıyor musun?
Bilmem. Bana el ilanı bile gelmiyor her nedense.
Tabii beni unutmaları kolay olmuyor.
Gevezelik etmene müsaade ediyor mu doktor?
Ben gevezelik etmiyorum, sen gevezelik ediyorsun. Bana söylemek istediğin önemli bir konu mu vardı?
Ne gibi?
Ben ne bileyim ne gibi. Yani senin sıkıntı